Şimdi sırada parçalı fonksiyonlar var. Şimdi parçalı fonksiyon dediğimiz şey ise belli bir x değeri için o fonksiyonu yani alabileceğim değerdir. Atıyorum burada fx fonksiyonunda x 2'den daha büyük bir değerler için 2x eksi 4'e göre işlem yapmamız lazım. Ama eğer x 2'den daha küçük bir sayı olursa veya eşit 4 üzeri x fonksiyonuna göre işlem yapmamız gerekir. Ve bunun yanında gx eşittir x kare artı x, x büyük eşittir 0 için ve x, x küçüktür 0 için ise f1 artı g2 bölü g eksi 4 artı f3 oranı kaçtır diyor bize. Şimdi ilk önce bir f1'i bulalım. Şimdi bizim bu bir değerimiz yani 2'den daha küçük bir sayı olduğu için bizim buna göre işlem yapmamız lazım. Yani o da ne olur? 4 üzeri 1'den 4 olur. Şimdi G2'ye bir bakalım. G2 sıfırdan daha küçük bir değer, daha büyük bir değer olduğu için bizim buna göre işlem yapmamız lazım. Yani 2'nin karesi artı 2'den 6 olur. Şimdi g eksi 4. Eksi 4 sıfırdan daha küçük bir sayı olduğu için ortaya kendisi çıkacaktır. F3 ise 2'den daha büyük sayı olduğu için 2 çarpı 3 eksi 4'ten 6 eksi 4 2 bulunur. Ki bizim bu burada bulduğumuz bu değerleri burada yerine koyarsak F1 4, G2 6 bölü G eksi 4 eksi 4 artı F3 yani 2. Bu nedir? 10 eksi 2'den eksi 5 bulunur. Fx eşittir x büyük eşittir eksi 1 için 2x artı 3, x küçüktür eksi 1 için 3x eksi 5 olduğuna göre fx artı 5 nedir? Şimdi bunun için x yerine x artı 5 koymamız lazım ama gördüğümüz her yer. Yani fx artı 5 eşittir 2 çarpı x artı 5 artı 3 x artı 5 büyük eşittir eksi 1 için 3 çarpı x artı 5 eksi 5 x artı 5 küçüktür eksi 1 için. Ki biz bunu da bir düzenlersek ne olur? Fx eşittir 2x artı 10 artı 3'ten artı 13. Peki x artı 5 büyük eşittir eksi 1 neye dönüşür? X büyük eşittir eksi 6'ya dönüşür. Bunu da bir düzenlersek 3x artı 15 eksi 5'ten 10. X artı 5 küçüktür eksi 1, x küçüktür eksi 6. Demek ki bizim fx artı 5 fonksiyonumuz buymuş. Şimdi sırada fonksiyonlarda işlemler var. F A'dan gerçek sayılara, G B'den reel sayılara ve A kesişim B boş küme olmamak üzere F artı eksi G A kesişim B'den G gerçek sayılara F artı eksi Gx eşittir Fx artı eksi Gx. Yani burada şey diyor. Atıyorum hx artı kx bir fonksiyonumuz olsun. Sen bunu şöyle bir gösterebilirsin diyor yani. H artı kx. Yani bundan şeyi yok. Aynı iş, yani aynı işlem çıkarma işlemi içine geçerli. Yani px eksi nx eşittir p eksi n x. Yine aynı şekilde f çarpı g x eşittir fx çarpı gx. Yani burada da hx çarpı kx eşittir h çarpı k x şeklinde gösterilebilir diyor. Bu sefer de gx 0 olmamak şartıyla. Niye? Çünkü 0 olursa burası 0 olur. Ki bu da tanımsız bir ifade olur. F bölü g x. Bunu da aynı şekilde px bölü nx eşittir p bölü n x şeklinde gösterebiliriz. C bir sabit bir reel sayı olmak üzere c çarpı fx eşittir c çarpı fx ve f üzeri cx eşittir fx üzeri c. Yani biz fx'e 2x eksi 5 dersek ve c de 4 olursa 4 çarpı f x 4f x yani 4 çarpı 2x eksi 5 olur. Ve aynı şekilde Fx üzeri 4 yani 2x artı 5 üzeri 4 de şunu şöyle gösterebiliriz. F üzeri 4 x. Yani bunlarda bir sıkıntı yoktur. F reel sayılardan reel sayılara ve g reel sayılardan reel sayılara tanımlı olmak üzere fx artı fx eşittir x kare artı 5 ve gx eşittir 3x kare eksi 4x eksi 2 olduğuna göre 2f eksi 3g x nedir? Şimdi ilk önce bizim 2f'i bulmamız lazım. 2 çarpı f nedir? Daha şöyle başlayayım. Ben şunu şöyle bir parçalarına bir ayırayım. Yani 2fx eksi 3gx. Şimdi ben şunu bulmak istesem nasıl bulurum? Şu ifadeyi 2 ile çarparım. Yani 2 x kare artı 5 eksi bunu da aynı şekilde 3 çarpı 3x kare eksi 4x eksi 2. Bu da 2x kare artı 10 eksi 9x kare artı 12 artı 6. Bu işlemi de yaparsak ne olur? Eksi 7x kare artı 22 artı 6'dan yani eksi 7x kare artı 12x artı 16 bulunur. Yani bizim 2f eksi 3g x fonksiyonumuz buymuş.